Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. yirmi iki yirmi sekiz Nisan haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili ikizler, yılın en hareketli, hızlı, dikkat çeken haftalarından birine başlıyoruz. Önemli gezegen kavuşumlarımız var. Bununla birlikte Akrep Burcu'nda güçlü bir dolunay meydana gelecek. Güneş artık Boğa Burcu'nda ilerliyor ve hafta başı Boğa Burcu'nda Jüpiter-Uranüs büyük kavuşumu meydana gelecek. Kişisel olduğu kadar özellikle toplumsal alanlarda dikkat çekici, hızlı, sürpriz durumlarla karşılaşabiliriz. Sizin on ikinci evinizde meydana gelen bir kavuşum, bir bilinçaltınızın hareketlendiği, size önemli farkındalıklar getiren bir döngü bu. Yaratıcılığınızın arttığı bir dönem. Bununla birlikte uzaklar, yabancılarla ilgili konular, yurt dışı ile ilgili temalar, bilimsel ve teknolojik alandaki çalışmalar ve bunların hayatınıza getirdiği gelişmeler de bu dönemde hızlanabilir. Gizli olan konuların biraz hız açığa çıkacağı, belki size hiç beklenmedik sürprizler getirebileceği de bir dönemdesiniz sevgili ikizler. Güneş Plüto karesi hafta başı aktifleşecek ve bu enerjiyle birlikte yirmi dört Nisan'da Akrep Burcu'nun dört derecesinde dolunay meydana gelecek. Bu dolunayla ilgili detaylı bir video hazırladım. Demet Baltacı YouTube kanalında izleyebilirsiniz. altıncı evinizde meydana gelecek olan dolunay günlük hayatınız, iş ve mesleki konularda önemli etkiler getirebilir. Bir işe başlamak olabilir ya da bir iş değişimi, çalışma şartlarınızda değişimler, işle ilgili seyahatler, yolculuklar, eğitim konuları, teknolojiyle ilgili bazı yapılandırmalar, bununla birlikte yanınızda çalışan kişiler, hizmet aldığınız kişiler, iş ilişkileri, müşterileriniz, anlaşmalarınız, sözleşmeleriniz, yani buralarda bazı önemli kararlar verebilirsiniz ve genel sağlığınıza, beslenme, diyet gibi günlük alışkanlıklarınızla ilgili alanlarda da bu dolunay size önemli açılımlar getirebilir. Merkür, gezegeniniz Merkür bir süredir Koç burcunda gerilemekte. Bu da biraz enerjinizi düşürdü doğal olarak. yirmi altı Nisan itibariyle Merkür Retrosu bitecek. Ancak onun biraz güç toplaması için, hızlanması için zamana ihtiyacı var. O yüzden bu hafta Merkür orta, hafta ortasına itibaren yavaşlayacak, hız kesecek. Bu da sizin biraz bazı konulara odaklanmanızı gerektirebilir. Yani ileriyi düşünmek ya da önemli kararlar vermek, harekete geçmek yerine bu hafta şöyle bir olup bitenleri izleyin, kendinize odaklanın, bilinçaltınıza yönelin, sezgilerinizin gücünden faydalanın. Gözlem yapmak, tefekkür yapmak her anlamda sizin için çok faydalı olabilir. Hepinize sağlıklı ve güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.